Herkesi, herkesi dahil edin yani.
Beyaz Saray'da devlet.
Beyaz Saray, Azerbaycan Elçiliği, Kazakistan, Tacikistan, bütün Türk devletlerinin bir araya gelip bu videoyu seyretmesi istiyorum. Ya buraları falan çek bak, spor salonunun olduğu yerlere bak, tampon var amına.
Bu şey...
Ne tamponu bu? Tofaş mı? Yo ben...
Götüm yani.
Ben... Ben... Ben...
Araba var yani.
Adama vurdun onu. Cinayet işledi adam.
Bu adamın bir burnu iki arabadayken camı açış, açıp tükürmesi.
Dersin ki bu nasıl bak, böyle bir şamarlayayım dersin, öyle göndereyim dersin yani.
Ben bu halimde şamarlamak istiyorum ama.
Bayramcığım şunu fark ettim. Bu seferki yakışıklılığın senin ön planda.
Aa.
Evet, sigarayı bırakmamız lazım. Vücudumuzun hücrelerine işledi artık. Bırakmam lazım.
Al onu yerden, zam geldi diyor.
Doğru söylüyorum. elli altı olmuş. Hayır başlayalım. Fit Adımlar'dan Volkan ÖZTÜRK ve Bayram Şahin'le birlikte ikinci videomuzu atmak üzereyiz. Bugün sizin için farklı kıyafetler giydik. Mor teletebe olan Tinky Winky Bayram, ben de sarı teletebe olan Bo. Şimdi bugün sırt ve ön kol yapacağız. Sert bir antrenman olacak. Sen ne diyorsun Bayram? Neyle başlamanız hep her zamanki aynı.
Seninle olan her şey sert kardeşim.
Ama senin olan her şey de yumuşak. Bugün, bugün ne yapacağız?
İlk videoda öğrenirler.
Kanat grubu, kanat. Hani biliyorsun ilk videodan Marmara'dan alıyorum vapuru, Avşa'ya götürüyorum. Bunun çok önemi var kanatın. Şimdi kanat videosunda kanat yapacağız. İki hareket. Bunlarda böyle sabit can alıcı hareketler var. Bir dakika, bir dakika. Bu hareket bana ait. Ronaldo! Enerjim yerine gelmek üzere derken neyi unuttum neyi? Yaşlanıyorsun Volkan. Alfa kurtluğu devretmen gerekiyor. Bire ve arka. Fişte fişte suyu. Kas videosu, vücut hareketleri, bunları istediğiniz platformlarda bulabilirsiniz. Ama spor ve mizah bulabileceğiniz tek adres Fit Adımlar. Aşağıda görüyorsun değil mi?
Ne yaparsan yapayım senden vazgeçemiyorum. Çok istiyorum ama bir o kadar da uzak durmaya çalışıyorum.
Bayram, ben evliyim. Bana yazıp durma. Bak seninle olmaz.
Karın da beni kumam diye kaydetti ya.
Anladın mı?
Başka bir şey demiyorum.
Ben evliyim. Sürekli peşimdesin. Bırak. Ben evliyim.
Seni alacağım kardeşim.
Şimdi.
Ses yüksekliğim nasıl peki? İyi mi?
Güzel. Biraz daha fazla olabilir.
Komşular şikayete girdi. Böyle sürekli.
Bayram Ayyogi'ye dönüşüyor.
Oradaki şanslı diye köpek vardı, hatırlıyor musun? O sensin.
Yeteneksizsiniz, köpek kazanmış değil mi?
Evet.
Bu işi yapmamız lazım.
Türkiye'deyiz abi, normal şey.
Dur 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 bir saniye bir saniye. Bu ne böyle?
Ben var ya orada, daha ne olabilir ki?
Bin beğeni gelirse bayramı oto yıkamada yıkayacağız kardeşim. Ar aynen. Araç deterjanları, normal deterjanlar.
Selim bizden ne isteyecek daha belli değil. Onun bilinmezliğiyle de ayrı bir yaşıyoruz.
Evet.
Ona karar verdim.
Bu arada sevgili
Çok bir şey istemiyor.
Çok bir şey istemiyorum.
sevgili editçimizin dini imanı para olmuş. Hemen videoyu yaptı abi, şortlar bu para, şort bu para, tişört bu para, pantolon bu para gitti. Ya ne vereceğiz, ne alacağız bilmiyoruz. Şu an biz ne vereceğiz bilmiyoruz. Mikrofonlarımızı arıza yap. Bağlı mikrofonlar. Öyle her deyince alınamıyor. Ses konusunda biraz problem çekebiliriz izlediğinizde de. Bunun adına özür dileriz. Hemen bu sorunu çözmeye çalışacağız. Ee, ama video çekmeye de devam etmek istedik.
Mikrofonu almak için kredi çekmemiz gerekiyor ve şu an kredi limitlerimiz dolu.
Kefil arıyoruz. Varsa yorumlarda belli edin, bir kefil gönderin bize.
Siktir lan.
Geliyorum.
Nereye?
Balgam açacağım.
Dalga geçmiyorum. Bir gün denk gelir de arabada bizi çekersen ve on dakika sürmez üç defa camı açıp balgam atacağım. Hep böyle. Söylesem de.
Hala bekliyorum. yüz kiloyu düşürecek, yetmiş beş kiloya takacak. Ben hala bekliyorum. Hala bıdı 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 bıdı.
Bıdı bıdı sözler üstümde gözler.
Zoruna mı gitti kardeşim?
Şöyle görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yorumlarda bunu söverek belli edin. Bu arada dış ses hep şey diyor abi, çok zorlanıyorsun ağırlıkları kaldırırken.
Keşke her şey sadece kamera tutmak kadar kolay olsaydı.
Keşke o kadar kamera tutmak kadar kolay olsa yani.
Bu sporda.
Kaldırdığı ağırlık yarım kiloyu geçmiyor. Bir de bana buradan abi çok yoruluruz.
Az önce bir buçuk litrelik su şişesi kaldırdı, o kadar.
Arkadaşlar bu arada biz video çekiyoruz ama videonun arkasında çok büyük bir ekip var. O ekibe de çok teşekkür ediyoruz. Şu an şirketimiz üç kişilik. Yani bir personelimiz var şu an. Bayram'la ben iş ortağıyız. Personelimiz var, o da editleme ve kurgulama yapıyor. O da gerçekten büyük emekler sarf etti ilk video için. Ben çok gülüyorum ya. Komik bir suratı var. Bir de e, bakar mısınız mesela? Yozgatlı Jason Statham gibi yani. Hem kel hem karizmatik. Anladın mı? Ama inşallah sülük tedavileri işe yarayacak. Arkadaşlar bu arada biz tam üç hafta önce sülük tedavisi olduk. Videolarda görürsünüz. Şurada kanalı bayağı içeride. Hayır hayır hayır. Hayır devam. Hayır hayır devam.
Bileklerim acıyor artık.
Tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Dubai yok.
Ben suyumu ve telefonumu her zaman yanımda gezdiririm. Arkadaş o kadar sorumsuz, dağınık ve işte bu da onun videolar karşısında ortaya çıkacak şey.
Evet. Sorumluluk sahibi olan bir insan, sorumsuzluk sahibi olan bir insan.
Evet, çünkü Selim'le karşılaşmadan önce biz kendimizi çekmeye başlamıştık. Arkadaş bütün tesisat ve bütün araç ve gereçleri benim hizmetime bıraktı. Mikrofonları şarj et, gimbal'ı şarj et, kendi telefonunu şarj et. Ondan sonra neden şarjı bitiyor diye bir de fırçaya yetmiyormuş gibi. Neymiş efendim, savunması neymiş? Benim üç yaşında kız çocuğum var biliyorsun. Alır eline dağıtır. Bizim evde o kadar priz yok, şarj edemem ki zaten. Neyse de ekipman eksikliğini alalım.
Abi yüz yirmi sekiz gigabayt olan telefonun hafızası yüz yirmi yedi gigabayt. Bana bunu açıkla.
Ben bir gigabaytla da yaşayabiliyorum.
Sordum bana diyor ki uygulamalar var. Oğlum ne uygulaması var ya?
Ben bir gigabaytla da yaşayabiliyorum.
Ben yaşayamıyorum.
Niye? Bana sırtını dönme, tamam mı?
Aslan.
Şaplak hoşuma gitti ha.
Bazı kullanmadığım tişörtlerim vardı. Onları terziye götürdüm. Böyle ufak bir ücret karşılığında gördüğünüz eski tişörtüm bir atlete döndü.
Ha ben bu arada reklam aldım. Bu arada reklam aldım. Spor.
Çekemiyorsun.
Vallahi çekememezlikten değil kanka.
Bak çekemiyorsun.
Çok çok bak senin özellikle sırt antrenmanları hiç dinlemem gerek. Bu arada reklam aldım ben Bayram, söyledim sana.
Hayır.
İnternet firmasına reklam aldım. Tekstil reklamı.
Ne zincirli dol.
Yani gönül ister de o olsun ama değil. Ürün satıyor. Sizi beğendim dedi. Bir iki ürünümü dedi paylaşır mısınız dedi. Ben de yeni girdim bu işe dedi, sizin gibi dedi. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum falan. Dedim neden olmasın. Birbirim, birbirimize dedim yardım etmemiz gerekiyor.
Şey mi?
Ben dedim İ B A N atarım, oraya parayı gönderirsiniz. <laughs> Yani ona göre yardımlaşırız dedim sürekli.
Şey mi?
Yani bugün dün video çekip bugün reklam almamız. Kulüp Performans İşletme sahibi Yusuf Orhun Ayçiçek. Şu an iki tane şubemiz var değil mi?
Üç şubemiz var. Bir tane çocuk jimnastiğimiz var.
Üç şubemiz var.
Jimnastiği unuttum.
Evet, çocuk jimnastiğimiz var. Benim çocuk katılabiliyor mu senin jimnastiğe?
on iki yaşa kadar var.
Tamam, çok iyi.
iki yaştan başlıyor, iki yaşa kadar gidiyor.
Yine kadın sporcu arkadaşlarımız için yan tarafta yeni bir inşaat devam ediyor. Orada da Yusuf e, salonu genişletmeye çalışacak. Gene bu kadar bir mesafe olacak. Kadın ve erkek olarak ayrı bir, değil mi?
Bambaşka tabii tabii.
Bambaşka bir şey olacak. Zaten mahallede teksin zaten. Bir de ben varım tek, bir sen varsın, bir ben varım.
Tek başka bir şey. Aynen ikimiz işte.
Aynen.
Yetiyoruz birbirimize.
Yusuf'un alçak gönüllülüğü şaka mı?
Zamdan yine haber yok abi.
Ha?
Zamdan yine haber yok. Yine teklifi reddetmişler.
Toplantı gene mi iptal?
Evet. Bu kadar destan yazmışlar.
Tamam, ben zaten YouTube'dayım artık.
Ayıklamaya çalışıyorum.
Ben Bayram, savsaklamayı kes.
Heh. Hadi abi bas.
Hayır.
Hep boş yapıyorsun kardeşim.
Teşekkür ederim.
Bayram'ın eski mesleği masörlük.
Evet.
altmış yaş üstü.
Bol kremli. Volkan bilir. Sevdiğimi de bilir.
Bayram'ın eski mesleği arkadaşlar bu arada masörlük.
Çok bağımlılık yaptı o meslek bana. Bırakmak zorunda kaldım. altmış yaş üstü insanlar peşimde sürekli. Benim bu hedef kitleyi değiştirmem lazım. O şekilde spora başladım. Ananı sikeyim. Yeniden başlamış.
Dram dinlemek ister misiniz size? Gerçek bir dram. Yaklaşık elli kiloydum. Hiçbir beslenme alışkanlığım yoktu. Sabah kahvaltısı işte bir poğaça, iki simit yersem yerim. Öğle yemekleri berbat. Fabrika yemeklerini seçerim. İşte çay, iki paket tütün. elli bir kiloya kadar düştüm ve çok hastalandım. Lenfomaya, lenf bezlerimde büyük enfeksiyon çıktı. Aynı zamanda akciğerlerimde müsbet vereme, tüberküloza sebebiyet verdi. Bak gene duygulandım ya. Bana ne ya? Arkadaşlar büyü. Sen yapamazsın. Ama kahveye gittim, dedim ki ben sigarayı bıraktım ya. Siktir yak bir sigara dediler. Oğlum bıraktım dedim. Saçmalama dediler oğlum, sen salak mısın, sigara bırakalım dediler. Ha dedim biz nasıl bir toplumda yaşıyoruz? Onun arkası bir cümle daha söyledim. Dedim ki ben spora başlayacağım. Herkes kahkaha atmaya başladı. Ne sporu dedi ya.
Ama şimdi? Şimdi.
Şimdi mesela kolu otuz çap aşağı olan bir insanla muhatap daha yok. Kale almıyorum. Kale daha almıyorum.
O da neden kaynaklı? Eski kimliğini görüyor kendini.
Varım ağzım küfür ediyorum.
İlk videoda sen çok küfür ettin. Ben hiç küfür etmiyorum. Benim en büyük küfürüm o da küfür değil artık.
Giderim bak Bayram, çok ağır oldu. Ben bu kabul etmiyorum. Çok ağır oldu.
Umurumda mı sence?
Bu arada yine ben işe gidiyorum, bu gitmiyor. Bayramın seti bittikten sonra sülük tedavisi yapacağım.
Bayram şaka mı? Bayram saç çıkmış. Oğlum saç çıkmış. Yemin billah saç çıkmış. Bak bir şey söyleyeceğim. Bu kadar seyrek değildi oğlum.
Harbi mi?
Vallahi saç var. Bak göstereyim mi? Bak.
Ah.
Bak mesela bunda saç olduğunu düşün.
Şu.
Aa Bayram konuşuyor. Zevkle çeker misin?
Benim gündeme gelmeyen bir durumum var. Üç çift çorap aldım X bir firmadan. Arkadaş sağ olsun.
Aynı hep hikaye, aynı, aynı hikaye.
Arkadaş ve bir tane de arkadaşım var sağ olsun. Birer tane çorabı almışlar. En çirkin, en kötü çorabı bana bırakmışlar. Volkancığım bu durumunu telafi etti. Bana altı çift çorap aldı. Yalan yok. Ama diğer arkadaşımın peşindeyim, bırakma. Böyle de amatörlükleri var işte. O kadar yer var, geliyor buraya. Demagoji yapamazsın, anladın mı? Bak görüyorsun. Görüyorsun değil mi? Selim. Ağırlık bende de var.
Doğru, evet abi. Bir önceki videoda da sen taşıdın zaten.
Evet, ben getirdim, dizdim, o götürdü. Böyle bir görev paylaşımımız var ama kendini acındırıyor, seviyor bu hayatı.
Bak karıma söz verdim videolarda küfür etmeyeceğim diye. Beni o kadar çok zorluyorsun ki söveyim diye. Anladın mı? Ama sövmeyeceğim. Hala. Sakinim. Hayır sinirlenmedim, sakinim.
Senin yorulman şaka mı?
Böcek.
Yani bazı hareketlerde şu var. Yani sadece üst grubumu çalıştırayım bilmem ne, ama bazı hareketleri yaparken de alt grubunuzda gerçekten çok noksanlığını yaşıyorsunuz. Benim sporda yaptığım olduğum en büyük yanlışlardan bir tanesi. İlk başladığım andan itibaren sürekli üst göğüse odaklandım. Bunu yapmayın. Özellikle bacaklarınızı da çalıştırın.
Çok doğru konuşuyorsun yani. Devam.
Değil mi? Doğru
Bacak çok
Tabii
söyledi bence.
önemli.
tabii tabii çok doğru, tabii tabii tabii. tabii.
Bacak çok önemli.
Ben bu bilgiyi alırım.
Mesela bu hareketi yaparken sırtınızın ne kadar gelişmiş olduğu önemli değil. Bacaklarınız yoksa bu ağırlıkları çekemezsiniz. Yolda kalırsınız.
Düş akıcı anlattın. Kelimeleri arıyordun, birleştirdin. Cümleleri birleştirdin. Özneyi, yüklemi doğru yerde kullandın. Türkçen de iyi. Tebrik ediyorum seni.
Ah.
Müthiş bir partnersin.
Kimim?
Reco partner. Siz bilmiyorsunuz sayın arkadaşlar, takipçiler.
Kimci?
Bizim editçimiz çok yakışıklı. Bunları söyleyeyim ki belki fiyattan düşer.
Değiştiririz.
Selim'cim çok yakışıklı. Böyle sen de söyle, belki fiyattan edit kurgulamadan biraz fiyat kırar.
Zaten doğru bir şey söylemeye gerek yok.
Yok.
Fiyat kırma konusundan bahsetmiştim.
Doblo'yu sattım. Şuna da tutuluyorum, araba satıyor ya. Arabayı verdim bak, araba verildi.
Hayırlı olsun.
Niye, niye sana ben...
Alan kişi niye bunu yapıyor? Hayır, onu da anlamadım.
Hayır ben sana niye yükseldim selam verirken? Ben sana aynı boydayım.
Senin boyun kısa ya ondan.
Küfür mü ettim?
Yine o teranelere... Ne? Ben sana videoyu atayım direkt kendisine. Sen linki al kopyala olarak. Bu işleri bana Selim öğretti. Ben de medya cahiliyim. Yakışıklı olduğu kadar bilgili de bu konularda.
Selim'den
Bir fotoğrafları var.
Eyvallah.
bir şeyi fark ettim. Yorulduğumda daha çok yakışıklıyım. Aynaya baktım yorulduğumdaki halime.
Biliyor musun dostum?
Müthiş yakışıklı.
Bir poz versene.
Biliyorum.
Tozu gördünüz mü? Sigara içen çekirgenin ayağını kestikleri için
Herkes gider Mersin'e, Volkan gider tersine. Volkan Hocam, ne düşünüyorsunuz bu durum hakkında?
üzüm bağı mı satın alsam? Saçmalıyorum şu an. Arkadaşlar kış ayında da salonun ne kadar sıcak olduğunu görüyorsunuz. Ben atletleyim. İşletme sahibini çek. <laughs> Yani bir evdeki yorganı getirmemiş yani, anladın mı? Salon öyle sıcak.
Kardeşim ben üşüdüğümden değil, ben hastayım. Hastayım.
Sana hasta.
Kulüp Performance. Bayram yoruldum aga. Arkadaşlar bakın takip edin. Durumumuz iyi değil. Airfryer alacağım. Ondan sonra bak burnu yaptıracağız. Burnu gör abi. Bak burnuna bir bak abi.
Evet.
Bu doktorluk değil. Müteahhitlik bu burun. Bu burunun düzelmesi müteahhitle alakalı. Bakar mısın fiziğe? Nohut mercimekle, anladın mı? Sıfır sprey. Ben gerçek sporcuyum aga. Çok kötü yerlerden geldim ben. Çok. En dipten geldim. Beni, beni tanıyan tanır. elli kilolardan geldim. Bak buna. Bak o mesela villaların önünde kafası kopuk böyle çeşmeden Yunan heykelleri var. Ufak sipsili. Biliyor musun onları?
Evet.
Aynen. Bak.
Doğru.
Abi şuraya bak, Yunan heykeli gibi. Yunan heykeli gibi, Yunan. Bak bu kanat değil. Bu yelken. Kanat değil bu. Sen mesela sabah yedide fabrikaya gidenler için söylüyorum. Sabah çıktın, servise bineceğim, çok büyük bir mutsuzluk var üstünde. Keyifsizlik, mutsuzluk var. La ilahe illallah diye bir zikir var. Yaklaşık üç yüz otuz üç tane. Yani kulaklığı al. Sadece kendini ona bırak. Maneviyatının ne kadar yükseleceğini, o sabah çöküşünün birdenbire enerjiye dönüşeceğini göreceksin. Buna inan yani. Mustafa abi yorulduysan bir sigara iç gel ya. Harbiden mi? Skandal. Benim spor geçmişim var mı?
Profesyonel hareketleri nasıl yapacaksın? Ne yaptın? Tavana sokacaktım bunu, az kaldı. Arizona kertenkelesi gibi. Dört günden beri kardeşimiz.
Ha.
Evet.
Eyvallah. Doğru.
Şapkayı çıkartınca benzemiyoruz ama.
Bu arada şey yapın.
O adamda saç var, bende saç yok.
Bugün bir de böyle şapkayı falan takmış böyle sen.
Bak görüyor musun? Şapkayı çıkarttı, o adamda saç var, bende yok.
Abi sen şimdi saçları o da senin gibi kestirse aynı.
Kim? Ben mi?
Bu saç değil. Bu bir paspas.
Onun, onun da buralara gidik yani.
Kimin?
Evet.
Ama onların o şekilde olması problem değil.
No.
Irsidir. Ailede var bu.
Oğlum bu adam senden yakışıklı, sen neyi tartışıyorsun?
Tartışmaya girmiyorum ki.
Ne yani tartışıyorsun? Boş ver.
Adam diyor ki benziyorsunuz diyor. Diyorum ki şapkayı bir çıkarsın ayrılacağız.
Benziyor. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Ben daha yakışıklıyım. En yakışıklı benim. Şimdi arkadaşlar salonda kampanya yaptık. Evet. Neydi kampanya? altı aylık olana bir ay hediye.
Bir ay, bir yıllık alanın iki ay
on iki ay hediye alan. Yani on dört ay buraya geliyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Sonra bir on dört ay daha veriyorsunuz.
Son iki ayda oluyor.
Gene olmuyor.
Yok yok öyle deme. on dört ay geliyor bir şey olmuyor, son iki ayda oluyor.
Ha son iki ay oluyor evet. Daha iyi söyledi. Devam devam devam. Bak odaklan. Odaklan. Sen kel değilsin. Hayır. Öyle bir şey yok. Senin saçın var.
Şunu tut da çevireyim bileklerini.
Abi bir saçımı düzelttir ya. Bu, ya bu, bu olmaz abi ya.
Şunu tut da çevireyim. Şunu tut da çevireyim saçını.
Küfür mü etti bana?
Ben duymadım bir şey.
Ben videonun başında küfür yok dediğim halde bana küfür etti senin ben. Google. Aa. Ha? Salak kolun estetik. Bayramın koluna çarpmam şaka mı?
Yakında beynine de estetik yaptıracağım, merak etme. İki buçuk yılın serveti.
Bende ego var mı? Yok. Yakışıklılığım ön planda, fiziğim ön planda. Bilgi fışkırıyor zaten, duvarlara fışkırıyor bilgi. <laughs> Gayet yani bunlar normal şeyler. Hayatım boyunca kıskanıldım ben. Hayatım boyunca.
Evet kardeşim.
Hayatım boyunca hep zirvedeydim bak şu. Zirvedeki halim bu. Hep insanlar aşağıdan ok çekip beni indirmeye çalıştı ama bu. İndiremediler. Spor yapmayanlara söylüyorum, yapmayanlar için. Şunu yap abi, şunu. Tamam mı? Şunu. Şunu yap abi, şu.
Ve insanları öyle inandırmışlar ki tarzları şu, yani steroid vurmadan vücut yapamazsın. Tamam mı?
Ben aç herif. Steroid kas yapmaz, kanser yapar.
Ben bilirkişi olarak konuşabilir miyim?
Bilir kişisini boş ver şimdi. O şekilde bir inanış var orada. Anıl, Anıl spor salonunda bilime karşıyız kardeşim.
Çek abi. Bırak be. Ne kadar zamandır spor yapıyorsun?
İki buçuk.
İki buçuk yıldır spor yapıyorsun.
Ortalama, evet.
Kaç kiloydun başladığında?
Başladığımda herhalde yetmiş, yetmiş beş yetmiş altı civarıydı.
Şu an kaç kilosun?
Şu an seksen dört seksen beş.
Peki ilaç kullanarak bir süre ne kadar olur sence? Ne kadar olsa seni tatmin eder?
İlacın bana ne katacağını bilmediğim için ya da tempoda olacağını bilmediğim için çok da bulaşmak istemiyorum.
Karşında e, ilacın gelişimine yani garanti veren bir hoca varsa, sağlık açısından da herhangi bir sorun teşkil etmiyorsa, bunun da sana garantisini veriyorsa testlerle,
Tamam mı? Kaytarım. Sen çekmeye devam et. Trapez devam. Hadi. Seni unuttum sanma.
Tamam.
Seni unuttum sanma.
doktorlarla garantisini veriyorsa, sana da diyorsa ki bunu üç ayda yaparsın ve sana da cüzi bir miktar para söylüyorsa mantıklı gelmez mi?
Yani o spor salonundaki arkadaş için mantıklı gelebilir ama benim için değil. Çünkü benim prensip olarak baktığım mevzuda öyle bir şey yok.
Evet.
Neden diyeceksin? Ben otuz iki yaşındayım. Belli bir yere gelmişim. Artık bu olayı hobi olarak yapıyorum.
Burada münakaşayı dinliyorum.
Sağlıksal açıdan yapıyorum.
Evet.
Münakaşa dinliyorum burada. Münakaşa.
Kim? Bazılarının hedefleri vardır. Hiç problem değil. İstediği şeyi kullan. Bu kullanmayacağım anlamına da gelmiyor ileride bir zamanla. Şimdilik gerek duymuyorum sadece.
Yani yeterli olduğunu düşünüyorsun vücudun.
Evet.
Şu an iyi bir formdasın ama
Yani sonuçta podyum yapacak birisi değilim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
e, kesinlikle
Ben buraya ben buraya katılmıyorum iyi form. Ben daha iyiyim abi. Ben saksı değilim Zal.
sen çıkar abi. Kesinlikle formun iyi. Zaten kötü olduğunu söylemiyorum. Ben sadece sana neden tercih ettiklerini
Bir abi tavsiyesi veriyorum.
Ben neden tercih etmedim?
Sana, sana bir abi tavsiyesi veriyorum.
söylüyorum. Ama kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle biz steroide karşı satmıyoruz.
Abi çekelim ben. Trapez. Trapezi çekelim abi.
Yani şu adam spor salonuna giriyor, zınk buradan giriyor. Öyle bir şey değil. Yani olabildiğince natürelde kendini maksimum seviyelerine çıkıp artık gelişim görmediğin anda mesela bu gibi yollara başvursan daha mantıklı, daha kabul edilebilir geliyor
Aga sen abone oldun değil mi? Bizim kanala abone oldun değil mi?
Ben Bir şey değineceğim. Günlük hayatta da aynı ikisi bu şekilde devam ediyor. Yani herhangi bir kamera oynama veya herhangi bir harici bir durum yok. Aynı günlük hayatta da bu şekilde ikisi sürekli iki yıldır tanıyorum.
Evet.
Zamcım bizim performansımızı yorumlar mısın?
Didişiyorlar bütün gün.
Ya biz istedik ki biz gülüyoruz, eğleniyoruz. Bunu paylaşalım ki herkes gülsün, eğlensin.
Herkes gülsün eğlensin. Yani ticari bir yanı yok yani bu iş.
Ticari bir beklentimiz yok.
Ticari yok. Ben şöhret peşindeyim, paranın peşindeyim. İnşallah bulacağız.
Şöhret parayı getirir mi peki?
Şöhret parayı getirir.
Para şöhreti getirir mi?
Getirmez.
Getirir.
Parayla şöhret alamaz.
Getirir.
Bu dönemde para şöhreti getir.
Saygı, saygı sadece saygıyla kazanır. Parayla kazanılmaz. Saygıyı sokakta kazanmak önemli. İlk ben sokakta kazanırım.
Para şöhreti getirir ama saygıyı getirmez. Saygıyla işimiz yok.
Saygı getirmez.
Niye saygı konuşuyorsun?
Hayır, o anlamda söylemiyorum.
Niye kafamızı bulandırıyorsun abi?
Saygı... Ben konuşabilir miyim?
Alavere yapıyorsun. Alavere yapıyorsun.
Bayram abi bugüne kadar egale ettim, beni edemezsin. <laughs> Videonu izledim, sana dalayım.
<laughs> Evet, kredi kartımda yine bir harcama olmuş. Karım doğuruyor gene. Sağ olsun yiyor paraları. Benim sorunum mu? Ben mi yaptım yani? Bu durumu ben mi getirdim yani?
Sen yapmadın da vakit geliyor diyorum dostum, acele edelim diyorum. Bir şey demiyorum ki ben sana.
Ben ne ben, ben de bir şey demedim Bayram, kapanış yapalım dedim. Ne dedim?
Tamam.
Allah belamı versin ya.
Kaçın.
Benim Allah belamı versin o zaman ha, ben bunu dediysem yani.
Abi ağlama, ajitasyon yapma be kardeşim.
Aa, ayağa takılıp düşse benden mi bilecek ya?
Hadi sen
Ne yapacaktık biz? Kapanış mı? Ne bu? Ben mi yapıyorum? Tek mi yapıyorum kapanış? Sen gelmiyor musun? Bana ne ya? Oo. Nusret abiden su içme tavsiyesi aldınız değil mi herkes? Bak o yüzden de tavsiye üstüne geçiyorum yani.
Gürses abinin suyu önemli.
Videomuz bitti.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, bugün sırt ön bir şey söyleyecektim ki.
Güzel bir aşk hikayesi gibi oldu bu.
Güzel bir aşk hikayesi. Bayramı seviyorum, iyi bir partner. Onunla spor yapmaktan çok keyif alıyorum. Ee, bu keyfi, bu eğlenceyi, bu mizahı birleştirmek istedik, paylaşmak istedik. Şimdi
Ben olmasam mizah yapamıyor. Yani hep benim üstümden.
senin üzerinde.
Evet, hiçbir şey bulamazsa benim üstümden yürüyor. Ama görüyorsunuz ki kalabalık ortamda aynı Arizona Buchanan gibi girdiği her kişinin yanında farklılaşıyor.
Şimdi Şimdi şöyle bir şey.
Ve bir daha benim sözümü kesme. Devam.
Topuzu kes. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? İkinci videomuzda bir çalışma yaptık. Sırt ön kol çalışması oldu. Güzeldi. Gene eğlendik. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Bilgi paylaşmaya çalıştık.
Gereksiz bilgi de paylaştım.
Gereksiz bilgi de paylaştık. Bizi takipte kalın, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Videomuzu seyredin. Sizler için çabalıyoruz. Büyük bir aile yolunda ilerlemeye çalışıyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Bayram, söylemek istediğin bir şey var mı?
Seni seviyorum dostum. Seninle olmak güzeldi.
Ben de seni seviyorum dostum.
Al.
Bad boy.
Görüşürüz.
Kapa.